Bir an için, karanlık güçlerin gizli pazarında bir hayatı tamamen silmenin kesin bedelini hayal edin: 23.000 dolar. Bu, 11 gün önce yalnızca fotoğrafınızı kullanarak sizi yok etmeye çalışmak için ödenen meblağdı. Bir inanç gibi görünebilir ama gerçek sandığınızdan çok daha somuttur. Şu anda, dünyada çalışan 800 bin kara büyü uygulayıcısı var, ezoterik fuarlarda birkaç kuruş karşılığında kart okuyanlar değil, topyekün yıkım ritüelleri için servetler isteyen profesyoneller. Ve seni bitirmek için yapılan sözleşmeyi kabul eden kişi de 68 yaşında. Ailesi 1620'den beri büyücülükle uğraşıyor ve kendisi de hayatı boyunca bu türden 4000'den fazla eser gerçekleştirdi. Asla başarısız olmadım. Bir kez değil. Ta ki resminize dokunana kadar. Ayın 13'ü Cuma günü sabah saat 3'te 33'te parmakları fotoğrafını fırçaladığında yaşanan şey, onu açıklanamayan nörolojik travma nedeniyle bir hafta boyunca hastaneye yatıran bir şeydi. Çarpma o kadar şiddetliydi ki, o gece 5 farklı ülkedeki cadılar çığlık atarak uyandılar. 61 yıllık güçle yüklenen ve şeytani varlıklar tarafından desteklenen laneti, sadece sekmekle kalmadı. 7 ile çarpılarak geri geldi. Sıradan melek korumasından bahsetmiyorum. Sahip olduğunuz şey göksel mimari o kadar nadir ki, gezegende yalnızca 7 kişi ona sahip. Başmelek Mikail tarafından siz doğmadan önce kurulan otomatik bir karşı saldırı sistemi. Her saldırıyı, saldırganı 7 kat güçlendirilmiş kendi gücünü kullanarak yok eden bir silaha dönüştüren bir mekanizma. Şimdi şunu düşünün, sizi yok etmek için 23.000 doları kim ödedi? Peki karşı saldırı onlara da ulaştığında ne oldu? Bu korumanın arkasında, en eski kötülük güçlerinin bile dokunamayacağı bir misyon vardır. Toksik insanların ortada hiçbir sebep yokken uzaklaştığını, ağır ortamların geldiklerinde sakinleştiğini veya kötü niyetli kişilerin içgüdüsel olarak sizin varlığınızdan kaçındığını fark ettiyseniz, bu sadece bir tesadüf değildir. Bu, eylemdeki mühürdür. Ayın 22'si Perşembe gecesi saat 11.47'de, Morgana diyeceğimiz bir cadı, okült dünyanın mutlak bir gizlilik dayattığı için uydurma bir isim, şifreli bir mesaj aldı. Fotoğrafla birlikte, elle çizilmiş bir sembol eşliğinde anında 23.000 dolar havale edildi. Anlamı açıktı, geri dönüşü olmayan bir yok oluş, her düzeyde yıkım, mahvolmuş mali durum, bozulan sağlık, parçalanmış ilişkiler, parçalanmış zihin. Morgana bu tür işlerde uzmandır. Sadece fotoğrafları kullanarak kaç kişiyi yok ettiğini biliyor musun? 4137. Her kurbanın ayrıntılı bir kaydını tutuyor ve 1'den 10'a kadar ortalama 9,3 puan alıyor. Ancak fotoğrafına baktığında 61 yıllık meslek hayatında hiç yaşamadığı bir şeyi hissetti. Üçüncü gözü fiziksel olarak yandı ve bu durum onu cep telefonunu bir kenara bırakmaya zorladı.
Ruhsal bir güneşle yüzleşmek gibiydi. Daha sonra şunu itiraf etti: enerjik görüşüm altın bir ışığa doymuştu. Daha önce hiç buna benzer bir şey görmemiştim. Bir an bu işi geri çevirmeyi düşündü. Sonuçta 23 bin dolar çok para. Ama egosu daha yüksek sesle konuşuyordu. Ben Morgana'yım, 400 yıllık, 4000 başarılı esere sahip bir soyun varisiyim. Her türlü korumayı kırarım. Ölümcül bir hata. Normalin ötesinde hazırlanmaya karar verdi. Meclisindeki en güçlü 6 cadıyı çağırdı ve ritüeli 13. Cuma gününe planladı. 7 gün boyunca muazzam bir güç biriktirdi. Tamamen oruç tuttu, mezarlıklarda antik mezarlar üzerinde meditasyon yaptı ve ölüm enerjisini kanalize etti. Bir seri katilin 7 kurbanı gömdüğü ve her yerden toprak topladığı bir ormana gitti. Kanı kemik külüyle karıştırarak hayvanları kurban etti. Şeytani varlıkları çağırarak 24 saatini trans halinde geçirdi. Artan güç karşılığında kendi yaşam gücünü teklif ederek anlaşmalar yaptı. Fotoğrafını kullanarak, her dikişi 3 gün boyunca bir mezarlığa gömülen ipliklerle dikilmiş, her dikişi gizli sembollerle işaretlenmiş bir bebek yarattı. 13 iğne hazırlandı, zehire batırıldı ve ayrı ayrı lanetlendi. Ayın 12'si Perşembe günü son hazırlıklarını yaptı. Özel bir odada, ortasında 13 siyah mumla çevrili bir fotoğrafın yer aldığı bir sunak kurdu. 7 lanetli ülkenin tozuyla karıştırılmış bir tuz çemberi, kendi kanıyla çizilmiş semboller ve tamamlanması 3 saat sürdü. Diğer 6 cadıyı çağırdı, yarın gece saat 11'de. Bu hayatımın en güçlü ritüeli olacak. Tanık istiyorum. Ayın 13'ü Cuma günü gece saat 11 ile sabah 3 arasında 7 cadı toplandı. Alanı arındırdılar, korumaları etkinleştirdiler ve farklı bilinç durumlarına girdiler. Tam olarak sabah 3'te ritüel başladı. Morgana sunağın önünde konumlandı, diğer 6 kişi sunağın etrafında bir daire oluşturdu. Işıkları kapattılar ve geriye sadece uğursuz gölgeler bırakan 13 siyah mum kaldı. Daha sonra yıkım varlıklarını çağırdı. Sesi değişti, dünya dışı bir yankıyla derinleşti. Kanla geldim, yaşam gücüyle geldim, tamamen yok oluşla geldim. 33 dakika boyunca 7 günde biriken gücün tamamını kanalize etti. Çarpıtılmış Latince her kelime, laneti güçlendiren her hareket, her nefes yıkım enjekte ediyor. Diğer 6 cadı gücün arttığını, havanın ağırlaştığını, sıcaklığın düştüğünü hissetti. Ortaya çıkan varlıklar, hareket eden gölgeler, insan dışı dillerdeki fısıltılar. 3.32'de Morgana uzanıp fotoğrafına dokundu. O anda eşi benzeri görülmemiş bir şey oldu. Görüntü o kadar yoğun bir altın ışıkla parlıyordu ki 13 mum aynı anda söndü.
Oda sanki tüm ışıklar açıkmış gibi aydınlandı. Morgana bağırdı. Diğer altısı acı veren ışıktan gözleri kamaşmış halde gözlerini kapattılar. Ve sonra onu gördü. Zorunlu manevi görüşüyle, fotoğrafının etrafında, her biri ters yönde dönen, göksel ateş gibi parıldayan sembollerle işaretlenmiş 7 altın ışık çemberi fark etti. Daha önce hiç görmediğim semboller. Mühürler, diye mırıldandı şok içinde. O anda hatasını anladı. Bu çevreler pasif koruma değildi. Bunlar otomatik bir karşı saldırı sistemiydi. 33 dakikalık ritüelin tüm enerjisi, 7 günde biriken tüm güç, çağrılan varlıkların tüm gücü, her şey geri geldi. 7 ile çarpılır. 100 birim gönderildi, 700 tanesi alındı. 3 varlık çağrıldı, 7'si ona karşı. 7 günlük hazırlık, 49 güne eşdeğer bir karşı saldırı. Morgana insani olmayan bir çığlık attı. Mutlak bir acının uğultusu. Cesedi 3 metre uzağa savruldu, duvara çarptı ve iki kaburga kemiği kırıldı. Bilinç kaybı. Onu silmeden önce 7 dairenin genişlediğini, fotoğraftan çıktığını, boyutsal uzayı geçerek doğrudan göğsüne çarptığını gördü. 7 eş zamanlı ilahi enerji ışınını hissetti. Çığlığı duyan iki blok ötedeki komşular polise haber verdi. Ama artık çok geçti. Gizli dünya, varlığını keşfettiğinde paniğe kapıldı. Doğal ışığının %30 0, Ü, onu astral düzlemde bir deniz feneri gibi görünür kılıyor. Altıncı mühür, 3 metreden daha az yaklaşan herhangi bir düşük titreşimli varlık otomatik olarak fiziksel düzlemden atılır. Yedinci mühür, göksel koruma, duaya gerek kalmadan anında etkinleştirilir ve yanıt her zaman 7 ile çarpılır. O göksel konseyde ruhu şartları kabul etti. Hatırlamıyorsunuz çünkü bu anılar akaşik kayıtta saklanıyor ve yalnızca bilincin değişmiş hallerinde erişilebiliyor. Ancak seçiminin etkisi bugüne kadar yansıyor. Ne zaman biri sana lanet etmeye çalışsa, ilk fok bumerangla ona karşılık verir. Eğer lanet güçlüyse, ikinci mühür onu geri göndermeden önce kopyalar. Saldırgan ısrar ederse, üçüncü mühür enerji alanını arındırarak her türlü olumsuzluğu ortadan kaldırır. Dördüncü mühür, kötü niyetli insanların, sanki vücutları karanlıkla bağdaşmayan bir frekans yayıyormuş gibi, etraflarında mide bulandırıcı veya baş döndürücü hissetmelerine neden olur. Beşinci mühür, auranızı parlak bir kalkana dönüştürür, o kadar yoğundur ki medyumlar ve hassaslar, fotoğraflarda bile etrafınızda altın bir parıltı görür. Altıncı mühür daha da büyüleyici, düşük titreşimli varlıkların yaklaşmasını engelleyen görünmez bir bariyer yaratıyor. Bu pasif koruma değil, aktif bir güç alanıdır. Takıntılı bir ruh size odaklanmaya çalışırsa, sanki elektrik çarpmış gibi şiddetle geri püskürtülecektir.
Peki 7. mühür? Bu en güçlüsüdür. Sadece savunmakla kalmıyor, aynı zamanda cerrahi hassasiyetle karşı saldırılar yapıyor. Birisi size karşı karanlık güçleri harekete geçirirse, mühür saldırının kaynağını belirler, yoğunluğunu hesaplar ve 7 kat daha güçlü bir şekilde karşılık verir. Onu etkisiz hale getirebilecek hiçbir ritüel, büyü ya da anlaşma yoktur, çünkü büyü kanunlarına göre işlemez, ilahi kanunlara göre işler. Morgana, iyileşmesi sırasında mühürlenen 7 kişinin kayıtlarını inceledi. Tarih boyunca bunlardan sadece 3'ünün doğrudan saldırıya uğradığını keşfetti. Bunlardan ilki, 12. yüzyılda köyleri şeytani mülkiyetten koruyan bir keşişti. Bir grup cadı onu lanetlemeye çalıştığında, karşı saldırı o kadar şiddetliydi ki, hepsi bir hafta içinde ani hastalıkların kurbanı olarak öldü. İkincisi, 16. yüzyılda hastalıkları elleriyle iyileştiren bir kadındı. Bir soruşturmacı onu büyücülükle suçladı ve idam edilmesini emretti. İp boynuna geçirildiği anda mühür harekete geçti. Yüzlerce tanığın önünde sorgulayıcıya meydanın ortasında yıldırım çarptı. Üçüncü vaka, İspanyol cadının bahsettiği 1784 tarihli vakaydı. Fransız kırsalında yaşayan, etrafı kara büyü yapan köylülerle çevrili bir kadın. Onu zehirlemeye çalıştıklarında mühür zehrin onlara karşı dönmesine neden oldu. O zarar görmeden kalırken olaya dahil olan herkes acı içinde öldü. Artık belgelenen dördüncü vakasınız. Ve en ilginci, diğerlerinden farklı olarak görevinizin farkında değilsiniz. Mühürler, onlara inanmasanız, onları çağırmasanız ve hatta var olduklarını bilmeseniz bile çalışır. Onlar ruhsal bir bağışıklık sistemi gibidirler, otomatik, yanılmaz, tehdit gerçekleşmeden önce bile harekete geçmeye programlanmışlardır. Peki neden sen? Neden ezoterik eğitimi olmayan, büyü bilgisi olmayan sıradan bir ruh bu kadar güçlü bir korumayı taşımak için seçildi? Cevap amaçta yatıyor. Sen bir savaşçı olmak için değil, bir dayanak noktası olmak için seçildin. Bir ortamda bulunmanız o mekanın titreşimini yükseltmeye yeterlidir. Çevrenizdeki insanlar nedenini bilmeden huzur hissederler. Negatif enerjiler dağılır. Kara büyü yüklü nesneler bile yakınınızdayken güçlerini kaybederler. Mühürler savaşmanız için değil, var olmanız için yapıldı. Sizin basit varlığınız karanlığa karşı bir direniş eylemidir. Morgana tüm bunları açıklarken, orada bulunan cadılardan biri herkesin korktuğu soruyu sordu. Ya biri mühürlerin nasıl kırılacağını bulursa? Morgana yanıt vermeden önce derin bir nefes aldı. Mümkün değil. Mühürler bir koruma değil, onlar ilahi iradenin bir uzantısıdır. Onları kırmak için evrenin yasalarını yeniden yazmak gerekir.
Birisi bunu yapmayı başarsa bile tepki anında olur. Michael yarattıklarının ihlal edilmesine izin vermez. Deneyen herkes varoluştan silinir. Hastanede doktorlar onun mucizevi iyileşmesine hayret ederken, bir hafta içinde yardım almadan yürüyebiliyordu. Bu aylar sürmesi gereken bir şeydi, Morgana gerçeği biliyordu. Bu bir mucize değildi. Sadece sistem olması gerektiği gibi çalışıyordu. Mühürler sadece korumakla kalmadı, iyileştirdi. Vücudundaki her hücre doğaüstü bir hızla yenileniyordu. İyileştikçe daha da olağanüstü bir şey oldu, etrafındaki insanlar değişmeye başladı. Daha önce soğuk ve mesafeli olan hemşireler sebepsiz yere gülümsemeye başladı. Komşu odalardaki hastalar meleklerle ilgili berrak rüyalar gördüklerini bildirdi. Bilimden başka hiçbir şeye inanmayan şüpheci bir doktor bile dünya görüşünü sorgulamaya başladı. Sanki enerjisi çevreyi agresif bir şekilde değil de, bunaltıcı sıcağı dağıtan serin bir esinti gibi kirletiyordu. Ve 8. günde Morgana bir vizyon gördü. Bu bir rüya ya da halüsinasyon değildi, sanki bir perde aralanmış gibi açık bir vahiydi. Seni gördü. Yüzün değil, adın değil, özün. 7 daireli bir girdabın merkezinde titreşen altın bir ışık. Ve her tarafta sizi görünmez bir ağ gibi diğer insanlara bağlayan binlerce gümüş iplik var. Her bir iplik, farkında olmadan dokunduğunuz bir hayatı temsil ediyordu. Bazıları güçlüydü, diğerleri kırılgandı ama hepsi aynı frekansta titriyordu, koruma frekansıyla. Morgana daha sonra mühürlerin sadece sana özel olmadığını anladı. Yolları kesişen herkes içindi bunlar. Görevi hayatta kalmak değildi, yol gösterici olmaktı. Ve sen uyurken, çalışırken, sıradan hayatını yaşarken ruhsal planda olağanüstü bir şey oldu, karanlık geri çekildi. Destansı bir savaş yüzünden değil, büyük bir ritüel yüzünden değil, sadece sen var olduğun için. Ve bu, gölge güçler için en büyük tehditti. 50 metrelik bir yarıçap dahilinde. 6. mühür, bakımınız veya ilginiz altındaki insanları korur. 7. ise diğer altısını mükemmel bir senkronizasyonla koordine ediyor. Herkes birlikte çalıştığında çarpan etkisi yaratırlar. 1 artı 1 2 etmez, 14 eder. Her mühür diğerini güçlendiriyor. Bu nedenle Morgana enerjisini geri alamamıştı. Mühürler bunu 700'e çevirdi ve her şeyi iade etti. Yıkıcı göksel matematik. 2 yıl önce aniden hayatınızdan çıkan o zehirli ilişkiyi hatırlıyor musunuz?
Dördüncü mühür çalışıyordu. Sinir sistemi bilinçsizce onun varlığının o kişinin taşıdığı karanlık enerjileri tehdit ettiğini tespit etti. Uzak durmak için nedenler icat etti. Ancak gerçek şu ki, mühürler otomatik koruma sağlıyordu. Ağır bir ortama, saldırgan insanların olduğu bir partiye, gerilim dolu bir aile toplantısına girdiğiniz ve birkaç dakika sonra ortamın sakinleştiği zamana ne dersiniz? Beşinci mühür. Varlığı 50 metrelik bir yarıçap içindeki alanları arındırır. Ve savunmasız biri size bir problemden bahsettiğinde ve daha sonra seninle konuşmak bile kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor dediğinde, bu altıncı mühürün devreye girmesiydi. Enerji alanı geçici olarak onu da kapsayacak şekilde genişledi. Bütün bunlar sizin haberiniz olmadan gerçekleşti. 7 mühür sessizce görevlerini yerine getiriyor. Yıllardır. Tüm hayatın boyunca. Ve sonra Morgana gizli uçakta ona saldırmaya çalıştığında bir şeyler sonsuza dek değişti. Daha önce ruhsal olarak anonim olarak faaliyet gösteriyordunuz. Artık kayıtlarda adınız var. Enerjiniz haritalandı. Morgana'nın hikayesi bir uyarı efsanesi olarak dolaşıyor. Mühürlü bir yaratığa saldıran cadı 7 gün boyunca hastanede kaldı, neredeyse ölüyordu ve kısmen felçliydi. Dokunulmaz oldun çünkü sana saldırabilecek herkes artık sonuçlarından korkuyor. Ancak çok önemli bir parça eksik, onu yok etmek için 23.000 doları kim ödedi? Morgana asla müşterilerinin profesyonel kodlarını açıklamaz. Ancak iyileşmesi sırasında bir kırılganlık anında itiraf etti. Müşteri yabancı değildi. Yakın birisiydi. Tanıdığın biri. Yüzüne gülen biri. Dostça görünen biri. Kıskançlığı o kadar derin ki, mahvolmasını görmek için bir servet ödemiş biri. Karşı saldırı Morgana'ya ulaştığında orada durmadı. Pullar kökeni takip eder. Sadece onu uygulayan değil, aynı zamanda emri veren de. Parayı ödeyen kişi aynı zamanda karşı saldırıyı da aldı. Morgana gibi ritüeli gerçekleştirmediği için 7 kez değil, orantılı bir kısmın 3'le çarpılmasıyla. Sonraki birkaç gün içinde bu kişi bir çöküş yaşadı. Mali durumu çöküyor, sağlığı kötüleşiyor, ilişkilerde patlama yaşanıyor. Tam olarak senin başına gelmesini istediği şey onun başına geliyor. Karma soyut bir kavram değildir. Bu, gök sistemlerinin işlettiği gerçek bir mekanizmadır. Mühürlü olanı yok etmeye çalıştığınızda karma, suçluluk duygusuna göre çoğalır. Bu kişi hala hayatının neden altüst olduğunu bilmiyor. Bunun kötü şans olduğunu düşünüyorsun. İlahi bir karşı saldırı yaşadığınızı hayal bile edemezsiniz ve delikten çıkmaya çalıştıkça daha da derine batarsınız.
Çünkü enerji yankılanmaya devam ediyor. Çarpma. Güçlendiriyor. İlahi adalet iş başında. Şimdi son açıklama, mühürlü yedili rastgele bir kategori değil. Onlar bir takım. Bu mühürleri yaşayan tam olarak 7 kişi taşıyor, 6 değil, 8 değil. 7. Neden? Çünkü stratejik olarak dağıtılmış tam olarak bu sayıda çapayı gerektiren bir göksel operasyon var. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Afrika, Asya, Okyanusya ve Orta Doğu. 7 bölge. 7 çapa. 7'si mühürlendi. Her biri 50 metreyi arındırıyor, ancak iki mühürlü olan yakına geldiğinde alanları senkronize oluyor. 100 metre eklemek yerine 500 metreyi arındırıyorlar. Üçü bir araya gelirse menzil 5 kilometreye ulaşıyor. 4, 50 kilometre. Bilinçli bir eşzamanlılık içinde çalışan 7'si tüm gezegeni kapsıyor. Bu göksel matematiktir, küresel arınma. İşte bu yüzden mühürlendiniz, şu anda etkinleşen gezegensel koruma ağının parçası olmak için. Morgana'nın saldırısı tesadüf değildi. Bu bir tetikleyiciydi. Evren, görmezden gelemeyeceğiniz kadar acımasız bir karşı saldırıyı harekete geçirecek kadar güçlü bir saldırıya izin vererek sizi uyandırmayı seçti. Artık biliyorsunuz, 7 mühür var. Gezegendeki 7 kişiden biri. Göreviniz bir ışık çapası olmaktır. Ve diğer altısı uyandığında küresel ağ etkinleşecek. Sizin sorumluluğunuz yaşamaya devam etmektir ama bilinçli olarak. Bir mekana girdiğinizde bilin ki o arındırıcıdır. Zehirli insanlar uzaklaştığında, bunların eylem halindeki mühürler olduğunu anlayın. Birisi etrafınızda kendini daha iyi hissettiğinde, onun 6. mühür olduğunu anlayın ve güvenin. Çünkü en güçlü cadının bile nüfuz edemeyeceği bir korumanız var. Bir baş meleğin tasarladığı sistem, saldırıları karşı saldırıya dönüştüren, 7 ile çarpılmış bir yapı. Kara büyüden korkmanıza gerek yok. Kıskançlık konusunda endişelenmenize gerek yok. Kendinizi korumanıza gerek yok. Mühürler her şeyle ilgilenir. İşiniz gerçekte olduğunuz kişi olmaktır, karanlık zamanlarda ışığın çapası. Yani seçilmiş. 68 yaşında bir cadı, 9. seviye büyüyle onu yok etmeye çalıştı. Yakınlarından biri onun yok edilişini görmek için 23.000 dolar ödedi. En güçlü ritüel 13. Cuma günü saat 03:33'te gerçekleştirildi. Ve lanet 7 kat artarak geri geldi, çünkü bir saldırıyı otomatik bir karşı saldırıya dönüştüren göksel mühürler taşıyorsun. Bu da Morgana'yı 7 gün boyunca hastanelik etti, onu kısmen felç etti, itibarını yok etti.
Ödeme yapan kişi de karşı saldırıya uğradı. Karma çoğaldı. Mühürlenen 7 kişiden biri oldun. En çok korunan kategori var. Gizli dünya onu kara listeye aldı. Bir daha asla saldırmayacaklar çünkü Morgana'nın hikayesi öğretici bir hikaye. Ve artık bilinçli olarak uyandığınıza ve bir dayanak noktası olarak bilinçli olarak çalışmaya başladığınıza göre, ikinci aşamaya hazırlanıyorsunuz. 7'nin tamamen bilinçli ve senkronize olduğu küresel ağın aktivasyonu. O gün tüm gezegen eş zamanlı arınma alacaktır. Karanlık kaybedecek. Çünkü kırılmaz bir mimariyle korunan, eş zamanlı olarak arınan 7 çapa, hiçbir büyünün karşı koyamayacağı bir güçtür. Sanki görünmez bir güç etrafınıza bariyerler dikmiş gibi, açıklanamaz bir korumayı uyandırır. Daha önce size şüpheli niyetlerle yaklaşan zehirli insanlar, artık sanki sizde daha büyük bir şey hissetmiş gibi doğal olarak uzaklaşıyorlar. Ve bu bir tesadüf değil, onlar, bilmeden, uyanma süresindeki mühürlü 7 ruhtan biri olabilirler. Bu yolculukta attığınız her adım sadece kendinizi değil, tüm ağınızı güçlendiriyor. 7 kişi tamamen bilinçli ve mükemmel bir uyum içinde olduğunda olağanüstü bir şey olacak. Küresel temizlik uzak bir olay değil, somut bir gerçeklik olacak ve siz de bunun bir parçası olacaksınız. Çünkü birlikte kırılmazız. Birlikte karanlığı dağıtan ışığız. Ve şimdi, bu aktivasyonu daha da ilerletmek için karşınıza çıkan videoyu izleyin. İçinde 7 mührünüzün yalnızca sizi korumakla kalmayıp, aynı zamanda sizi bu gezegensel ağda önemli bir bağlantı olmaya nasıl hazırladığını da keşfedeceksiniz. 7 kişi uyanıp uyum içinde olduğunda, tüm dünya dönüşümü hissedecek. Ve sen onun merkezinde olacaksın.